Hocam da onun üstüne muhabbetini edecektir. Evet hocam, e, şunun e, yaptığına bir bakar mısınız? E, kendinden kaç kat büyük e, bir cismi nasıl omuzlamış götürüyor?
<laughs> Gayrete bak, gayrete, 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 gayrete. <laughs> Hıza bak şuna. Maşallah. Ee, yani iki yüz elli kilogramı alıp taşımak gibi oluyor onlara göre. Yani onun bedenine göre onların taşıdığı yük ve ondan koşmak hükmünde oluyor. Küçücük canlarıyla nasıl gayretler. <laughs>
E, çok bu bir seferberlik gibi bir şey olmuş galiba hocam.
Evet. Evet, bu, evet.
Yani hep aynı yaprakları taşıyorlar yani.
Atta karıncalar, yaprak kesici karıncalar bunlar. Yaprak kesici karıncaların belirgin özelliği yaprak parçalarını başların üstünde yuvalarını taşıma alışkanlıkları. Onları taşıyorlar. Bir karşılaştırma yapma gerekirse karıncaların yaptığı iş bir insanın sırtında iki yüz elli kilogram yük olduğu halde bir kilometreyi iki buçuk dakikada koşmasına benziyor. Bu işlem sırasında yaklaşık beş yüz bin karınca tek bir beyin gibi hareket ediyor. Karıncalar ağaçtan kestikleri bu yaprakları yemiyorlar. Çünkü karıncalar yalnızca özel bir mantar türüyle besleniyorlar. Bakın uyanıklığa bak kerataların. Karıncalar tarım yapabilmek için bu yaprakları ham madde olarak kullanmaktalar. Ham madde sayesinde mantar yetiştirecekler. Bu amaçla yuvanın içinde yüzlerce mantar çiftliği kuruyorlar. Bu yaprakları kullanarak. Yaprak kesen karıncaların çene kemiklerinde kesme mekanizması iki ayrı bıçaktan oluşuyor. Bıçakların üzeri ekstra keskinlik sağlaması için Cenab-ı Allah çinkoyla kaplanmış. Yani laboratuvarda tespit edilmiş bir şey. Çinko kaplı testereleri.
Eyvah eyvah. Allah'ım yarabbim.
Karıncaların kafasının altında bulunan özel bir organ yüksek frekanslı ses dalgaları yayıyor. Bu sesler bıçaklar üzerinden yaprağa iletiliyor. Ses dalgaları yaprağı daha kırılgan ve kolay kesilebilir hale getiriyor. Kıtır kıtır anında doğruyorlar zaten keratalar böyle.
Hocam yani şekiller de aşağı yukarı hep aynı. E, yani lazım olan yerini alıyorlar. Lazım olmayan yerlerini almıyorlar.
Maşallah, evet. <laughs>
<laughs> Anladığımız kadarıyla.
Evet.